Yandım. Ah, ah, panik yok, panik yok, panik yok. Her şey kontrol altında. Ah. Lütfen oturun. Lütfen. Afiyet olsun. Belirtmeden geçemeyeceğim. Kendi eserim. Hadi ya. Nasıl buldun Can? Rosto'yu ben yaptım. İki saattir onunla boğuşuyorum içeride. Hı? Güzel mi? Çekinmeden söyle.
Bunlar çok güzel olmuş da rosto hiç olmamış.
Evet, bir şey eksik sanki değil mi?
Hı hı. Lezzeti.
<laughs> Evet, doğru lezzeti. <laughs> Ha, ne yapayım, öğrenmeye çalışıyorum. Eskiden bayılırdım yemek yapanlara. Ben size bir şey itiraf edeyim mi? Bu benim ilk denemem.
Neye borçluyuz bu şerefi?
Yaşam çok kısa Eyşan. Bugüne kadar yapmadığım her şeyi yapmak istiyorum bundan sonra.
Neden sonra?
Bundan sonra. Gel bakalım. Güzeller güzeli Eyşan Hanım, yaramaz oğlu Can. Bu beyefendiye de biz sekiz.
Ramiz. Ben de Ramiz Karaeski. O isme yaraştık sonunda. Sakın yemekleri ben yaptım deme. Arkadaş, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Al, hepsini al.
Can?
Sevgili dostlarım, afiyet olsun. Özgürlük ne güzel şey.
Neyi kutluyoruz bugün?
Çocukların yanında söylenmez.
Yok canım. Bu şarabı kutluyoruz tabii. Bu şarap nasıl denir? Hani böyle kokusu toplanmış, burukluğu, dolgunluğu, damaktaki hissi falan. Boş verin bunları. Biliyor musunuz, şarap insan gibidir. O yüzden bu kadar güzeldir. Onu tanımlayarak değil efendim. Tadımlayarak anlarsınız sadece.
Kenan Bey bugün fazla tadımlamış.
Yanınızda tuttukça tanırsınız onu.
Yıllandıkça değişir. Değiştikçe bazen tanımaz olursunuz. Hemen içip bitirmek istersiniz. Ama bazen bu şişede olduğu gibi tam otuz yıl beklersiniz. Sonra da ister misiniz? İstemezsiniz. Ama vakti geldiğinde insanlar gibi kafasını koparmak gerekir. Tereddütsüz. Sonra kanını akıtır gibi salarsınız kabından.
Kenan Bey,
Sonra beklersiniz. Otuz yıl beklediniz. Biraz daha beklersiniz. Ki kurtulduğunu sanıp nefeslensin. Sonra canını vermeden hemen önce intikam alır gibi, eski bir dostla buluşur gibi özlemle yudumlarsınız. Hmm. Evet. Benden şarap tadımı bu kadar.
siz bir şeyi kutlamıyorsunuz.
Tabii ki kutluyoruz.
Gözünüzde yaş var.
Yok canım. <laughs> Şarabı seviyorum ama o kadar da değil. <laughs> Ağlamak nedir unuttum, o da ayrı. Neyse, erkek adam ağlamaz değil mi canım? Evet, neyse. Ee, siz keyfinize bakın. Ben gidip aşağıdan bir şey daha getireyim. İyiyim ben, sen misafirlerle ilgilen. Bakma Sekiz, çok mutluyum ben. Müteşekkirim. Güzel bir gündü bugün.
Konuşmayalım baba.
sekiz Eylül. Dündü.
Seneye bir tane daha var. Bir de onu gör istersen.
Bir söz verdik kendimize.
Sözler bozulmak içindir sekiz. Ben nasıl zengin oldum zannediyorsun?
Beni caydırmaya mı çalışıyorsun?
Ne güzel bir geceydi değil mi? Biz en son ne zaman içtik seninle böyle?
Hiç. Baba.
Olur mu öyle şey canım? İlla ki. Meşgul adamlarız, işlerimiz var.
İşimiz bitti.
Sekiz. Ne desem?
Vaz mı geçerim? Bir şey demene gerek yok. Bir merak et. Baba. Vazgeçerim. Evet. Kal burada de. Vazgeçerim. Çizdik kafayı da. Hayat o kadar da kötü bir şey değilmiş be baba.
Ee?
E'si biz de bir şeyler yaşıyoruz. Gittik. Kendi... O şarap şişesini sordun, bana sormadın. Nasıl olacak diye.
Sen sevmezsin öyle şeyler.
Senin derdin ben değilim. Ramiz de gitti. Sen şimdi yalnız kalacağım diyorsun. Ne? Ha öyleyse kolay. Dur de. Ben senin ses tonundan anlarım. Baba. Yaşa de. Yaşarım. Çok da isterim. Benim için son birlik yapacağım mı?
Ne istersen.
Arkamdan çiçek mi çek dikmeye kalkma. Gözünü seveyim.
Evet. Emin misin? Sekiz. Ramiz'i hastaneye götürmüşler.
Yaşıyor muymuş?
Götürdüklerinde yaşıyormuş, ameliyata almışlar.
Şimdi? Emin misin? Kaç yaşındasın sen?
On bir. Yok, on iki.
Niye babanın yanında kalmıyorsun? Cengiz miydi?
Tanıyor musun? Gerçekten. Görecek misin babamı?
Muhtemelen.
Der misin? Merak etmiştir o beni. Ben onun yanına gideceğim. Anneme deme ama, tamam mı? Sır.
Çok mu özlüyorsun babanı?
Çok. Senin baban nerede?
Uzakta.
Gidecek misin yanına?
Gideceğim. Yakında.
Daha yeni gelmiştiniz. Nereye? Üşümüşsün sen. Hadi koş üzerine bir şeyler giy. Kenan Bey nasıl? İyi görünmüyordu dün.
Ona bir şey olmaz.
Nesi oluyorsun Ramiz'in?
Sen nereden tanıyorsun Ramiz'i?
Tanışmak zorunda kaldım diyelim. Kenan Bey gibi değilim yani.
O ne demek?
Bilmem. Onun kafası bir karışık sanki. Yani düşmanım diyor ama abi diyor hala. Fark ediyorsunuzdur. Gözü parlıyor ismini söylerken. Üzerine gidince de rahatsız oluyor. Sizin gibi. Böyle bakıyor işte.
Nasıl?
Öldürecek gibi.
Sen Ezel'i öldürmeye gelmedin mi Kenan'ın yanına?
Ha? Doğru yere geldin.
Bir tatsızlık mı oldu?
Yok, bir tatsızlık yok. Biz erken kutlama yapmışız. Fena mı? Bir daha kutlarız. Ben şu çocuğa gideyim. Keyfi kaçtı. Gençlere motivasyon. Yine sekiz olmuşsun. İyi de sekiz Eylül geçti. İsimsiz kaldın ya. Ne diyeceğiz şimdi sana? Dokuz.
Gülmeyince anla. Cevap vermeyince anla. Uzaklaşman gereken zamanı. Baba.
Sekiz. O bakışı ben öğrettim sana. O bakış benim. Senin öfken var ya, o öfke, o delilik benim. Senin intikamın var ya, o intikam benim. Senin ismin var ya, o isim benim. Ben senin arkadaşın mıyım? Arkadaşın mıyım? Ben senin hocan mıyım? Ben senin baban mıyım? Ben senin hiçbir şeyinim. Hiçbir şeyinde olmadım. Sen benim neyimsin? Neyimsin?
Silahınım.
Artık kullan o silahı. Çocuklar işte. <laughs> Ah, keyif yapıyorum bugün. İş yok, güç yok. Kafa dinliyorum. Sizin aklınızda bir şey var.
Ne yaparsınız acaba bir gün vazgeçseniz her şeyden?
Yok artık.
Niye? İnsan değil misiniz siz? Siz de yorulabilirsiniz, kırılabilirsiniz.
Ben o söylediğinizi fazla fazla yaptım zamanında. Kırılacak hiçbir şey bulamazsınız artık bende Eyşan.
Kalp kırla kırla bitmiyor Kenan Bey. Bir kalbiniz var hala, değil mi? Bilmiyorum bir kalbiniz var mı yok mu? Ama bugün sizde bir şey var. O yüzünüzdeki maskeyi tanıyorum Kenan Bey. Doğduğum günden beri takıyorum. Bir atsanıza şunu yüzünüzden. Bir güncük izin verin kendinize. Şimdi benim yanımda normal bir insan gibi olun. Bir gün. Olmaz mı?
Ramiz hastanede. Şimdi değilse bile en geç akşama toprak olacak. Ramiz Karaeski.
Ölmesin istiyorsunuz ama.
Siz beni gerçekten tanımıyorsunuz Eyşan.
Siz de benim gördüğümü görmüyorsunuz. Bir soruya deli gibi cevap arayan bir adam.
Soruyu alayım.
Tamam mı? Devam mı?
Öyle bir seçenek yok.
Niye üzülüyorsunuz o zaman? Niye duramıyorsunuz yerinizde? Belki bitirmek mi istiyorsunuz? Affetmek istiyorsunuz belki. Neyden emin olamıyorsunuz?
Eyşan.
Kenan Bey, siz bana derdinizi açtınız. Ben de size fikrimi söyleyeyim, izninizle. Karar vermeden önce, vaktiniz varken, bence gidin Ramiz'in yanına. Başka bir şey istemiyorsunuz zaten.
Siz sadece bana bir tavsiyede bulunmuyorsunuz değil mi Eyşan? Kendinize de bir tavsiyede bulunuyorsunuz aslında.
Evet. Anladım, tamam.
İyi misiniz?
Pardon, evde birinin karşıma çıkmasına pek alışık değilim de.
Size rahatsızlık veriyorsak özür dilerim.
Yok, siz değil. Sahte şefkat gösterileri rahatsızlık veriyor bana.
Pardon?
Eyşan, ben sizin neyi merak ettiğinizi söyleyeyim mi? Yaptım mı? Ramiz öldü mü? Siz aslında bunu merak ediyorsunuz değil mi?
Sizi merak etmiş olamaz mıyım?
Biliyor musunuz Ezel bugün hastanedeydi. Size nasıl anlatsam ölümcül bir kavga olmuş. Merak hanımefendi şu anda gözünüzdeki bu bakıştır işte.
Ezel'e bir şey mi oldu?
Hiç kimse hiçbir şey olmadı Eyşan. Herkes çok iyi. Belki biz sizin söylediğiniz gibi yapmalıyız. Öpüşüp barışmalıyız. Yok bizim hayatımızı mahvetmişler, kardeşimizi öldürmüşler, bize yalan söylemişler.
Kenan Bey.
Ne önemi var canım? Biz her defasında barışalım ve her defasında sizin gibi yapalım. Önce Ezel'le, sonra Cengiz'le, sonra belki biraz Kenan'la ve hepsini sırayla merak edelim.
Kenan Bey.
Her defasında da bize yaptıklarını bir unutalım. İşimize ne geliyorsa onu hatırlayalım.
Kenan! Can burada. Can!
Eyşan. Ben Kenan Birkan. Eyşan'la sizin pek bir ilişkiniz kalmadı artık bence.
Kenan Bey kapatmayın. Oğlum için aradım. Can orada mı? Kenan Bey tek istediğim oğlumu görmek. İzin verin beş dakika yanına geleyim. Ne isterseniz yaparım.
Gelemezsiniz. Ama biz sizin olduğunuz yere gelebiliriz. Babanı görmek ister misin Can?
Aradığınız numara başka biriyle görüşüyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.